Merhabalar yükselen Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. E, Merkür yirmi beş Eylül tarihinde retro hareketine başlayacak. Ta ki on sekiz Ekim'e kadar sürece devam edecek. E, Terazi burcunda gerçekleştiği için aslında sizin de terazi ikinci eviniz olduğu için e, parasal kaynaklarınızla alakalı gecikmeler ve e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani hak ettiğiniz paranın bir türlü hesabınıza geçememesi, bununla alakalı aksaklıklar, imzasal süreçlerde problemler yaşayabilirsiniz. E, banka işleriyle ilgili tetikte gitmeyen süreçler yaşanabilir. E, bu anlamda dikkatli olmanızı öneririm. Bununla birlikte aynı zamanda hem birinci evinizi hem de onuncu evinizi yönettiği için Merkür, e, birinci evdeki aksaklıklar aslında fiziksel sağlığınızla alakalı e, sakarlıklardan dolayı kazanılan böyle sıkıntılar meydana gelebilir. Ya da estetiksel bir girişimde bulunacaksanız bu dönemde olabildiğince bulunmamanızı tavsiye ederim. E, çevrenizde iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılma, e, eşinizle ya da partnerinizle alakalı yanlış anlaşılma potansiyeliniz artabilir. E, etrafım beni anlamıyor, yanlış anlıyor gibi bir e, öz eleştiride bulunabilirsiniz kendinize. Bununla birlikte de onuncu ev etkisi aslında kariyerinizle alakalı da gecikmeleri tetikleyebilir. Yani başlamanız gereken bir iş varsa başlayamayabilirsiniz. Ee, bir işten e, geri dönüt alacaktınız, belki onlarla ilgili aksaklıklar meydana gelebilir. Ya da üstlerinizle alakalı iletişim problemleri, yani üstte yaşadığınız patronunuz, yöneticinizle alakalı iletişim problemleri tetiklenebilir. onuncu ev aynı zamanda annenizin evi biliyorsunuz. Annenizle alakalı eski sağlık problemlerinin de tekrar ayyuka çıkması söz konusu olabilir. Evet yükselen Başaklar, ben sizi çok seviyorum. Ee, gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ederim. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retroyu en güzel, en sağlıklı şekilde atlatmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
İki dakika.